Baba bu işi halledemezsek tefe koyup çalarlar bizi, haberin olsun. İnsan içine çıkamayız.
Allah büyük, bir çaresini bulacağız.
Nasıl bulacağız?
Ben bulacağım yolunu, merak etme. Dert etme sen, buluruz. Evlat ben açım aç. O şehir kulübündeki yemeklerden bir şey anlamıyorum ben. Gidelim şöyle güzel bir kebap yiyelim, Adana yiyelim, ciğer kebabı yiyelim. Hadi yürü.
Baba bu saatte kebap mı olur Allah'ını seversen?
Ya evlat kebabın saati mi olur Allah'ını seversen ya? <laughs> Allah'ım ya. Gidelim yiyelim işte.
Yani nasıl bir adamsın sen?
Çok yakışıklı diyorlar. Öyle mi gerçekten?
Bilmem. Öyle mi Müjgan Hanım?
Ne öyle mi?
Yılmaz Bey. Çok yakışıklı diyorlar.
Öyle mi?
Bir dakika, bir dakika. Biz yokken acaba sohbetin içinde bir yakışıklı lafı mı geçti? Hangimizden bahsediyorsunuz?
Yılmaz Bey'den bahsediyoruz Aykut Bey. Çok yakışıklıymış diyorlar.
Öyle miymiş? Kim diyor?
Aa, bütün şehir bahsediyor. Bayağı yakışıklıymış, görenler var.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Hadi hesap isteyelim artık, kalkalım.
Hesap tamam.
Nasıl tamam?
Ne yani? Sana mı hesap ödetecektik?
Olur mu canım öyle şey?
Olur olur, bal gibi olur.
Kalkalım mı
Şöyle oturalım. Hadi. Oo, genç doktorlarımız da buradaymış. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhaba Fekeli abi.
Merhaba.
Ben Aykut, Eczacı Kenan'ın oğlu.
Aykut, sen büyüdün bir de doktor mu oldun? Maşallah, maşallah. Vallahi iftihar ettim. Baban nasıl?
İyi, çok şükür.
İyi, Allah iyilik versin. Sizin bir eczane vardı. Ne oldu, duruyor mu hala o?
Yok abi. Babam yaşlanınca devrettik.
Ha, iyi, sağlık olsun. Babana çok selam söyle.
Baş üstüne söylerim.
Ne yapıyorsunuz? Bakın buranın fıstıklı sarması çok güzeldir. Yediniz mi ondan?
Yok hayır ama künefe yedik. Çok güzel.
Ya bırakın künefeyi, fıstıklı Salim!
Abi çok geç.
Salim, bir iskemle getir, bir de şu fıstıklı sarmadan getir. Hadi bakalım. Evlat geç sen şöyle.
Abi vallahi bizimle oturursanız çok memnun oluruz.
Getir. Ne demek? Sizin gibi genç doktorlarla oturmak bizim için şereftir. Kesin. Getir bakayım. Fıstıklı sarma yemeden olmaz. Olmaz.
Hiç yok diyen de yok masada.
Tabii yok.
Ali Rıza Çitçi'yi tanıyor musun Sait?
Tanımıyorum beyim. Kimdir?
20 sene evvel bizimle çalışıyordu. Sonradan gitti. Bana onun yerini bulman lazım.
Nerede bulurum beyim? Adana'da mı yaşıyor?
Maraşlıydı. Babamın vefatından sonra taşındı Adana'dan. Muhtemelen memleketine dönmüştür.
Evelallah buluruz beyim. Bulunca getireyim mi?
Hayır hayır. Lüzum yok.
Sen yerini bul yeter. Maraş'a git. Gerekirse bütün köyleri dolaş. Bul onu bana.
Baş üstüne. Yarın ilk iş yola çıkarım.
Kimseye tek kelime etmeyeceksin. Annem de dahil.
Merak etme beyim. Benden laf çıkmaz.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.